Merhaba arkadaşlar, yeni bir videodan daha herkese selamlar. Bugün e, akvaryumun içerisindeki balık sayısıyla ilgili e, biraz bununla ilgili konuşacağız. E, gördüğünüz gibi akvaryumda şu an taşlarda bir değişiklik var. Bazı yosunlanmamış yerler meydana çıktı. Bunun sebebi üç tür vardı burada, tropheus türü, türü. Ujiji, canarycheek ve lufubular vardı. Lufubuları ayırdım arkadaşlar. Alttaki akvaryumu aldım. E, şu an bu akvaryumda ujiji, canarycheek var ve leptosoma ile kum kelebekleri var. Bu arada kum kelebekleri de ilk yavrularını aldı. Leptosomalardan bir dişiden sekiz tane yavru aldım. Yani hızlı gidiyorlar. Neyse, konumuza dönelim. Şimdi ee, çok iyi denk geldi. YouTube'da bir arkadaş e, yorumda bir soru sormuştu. Niye bu kadar kalabalık? İleride bunları ayırmak gerekecek mi? Problem olur mu gibisinden. Şimdi tropheus yavruları özellikle yavru boydayken ne kadar kalabalıksa, akvaryumunuzun aldığı hacime göre ne kadar kalabalıksa o kadar iyi oluyor arkadaşlar. Hani kalabalığı seviyorlar diyebiliriz. Sebebi de şu. Şimdi kalabalıkta hepsi aynı koşullarda aynı yemi yiyorlar. Baskınlık kurma derdinde olan bir erkek yok. Yer edinmeyle ilgili bir savaş çıkartan, ortalığı karıştıran birisi olmuyor. Hepsi aynı koşullarda aynı şekilde büyüyebiliyor. Çünkü o kadar yani kalabalık ki tabiri caizse kimse kimseden yer e, alamıyor. Herkes sadece beslenmenin derdine düşüyor. Bunun en, en güzel ispatı şimdi ujiji ve canarycheekler birbirine benzediği için e, ilk etapta lufubuları ayırdım. Şimdi lufubuları ayırdıktan sonra tabii ki bayağı bir alan açıldı akvaryumda. Bu akvaryum yüz kırk santimlik. Bakın şimdi size şurayı göstereceğim. Bakın bu taşın yanındaki bir canarycheek var. Bakın taşı tırtıklıyor. Oraya hiç kimseyi sokmuyor. Taşın altında bir tane var. O ikisi orayı bölge edindi. Sürekli de kavga ediyorlar. Şimdi sadece ujijileri, pardon, lufubuları çıkarttım. Akvaryumda biraz sayı azalttım ama gördüğünüz gibi kavgalar başladı. Yani bugün buradan ujijileri de çıkartsam direkt şu iki erkek, şu kadrajdaki iki şerefsiz direkt akvaryumu esir alacaklar. Bütün balıklar yukarıda, sağda, solda toplanacak. Orada duracak. Bunlar aşağıda kendi bölgelerinde takılacak. Onun için kalabalık olduğu sürece bu e, kavgalar, yer kavgaları vesaireleri e, daha az oluyor. Yani şimdi muhtemelen bir buçuk iki ay sonra da ujiji ile e, canarycheekleri de ayıracağım. E, o zaman zaten ne olacak? Herkes kendi akvaryumunda kendi türleri olarak devam edecekler. E, ona kadar yine ne kadar e, aynı şekilde besleyebiliyorsam besleyeceğim. E, sebebi şu arkadaşlar.
Kalabalık olunca dediğim gibi e, kavga, gürültü daha az oluyor. Dişiler ve erkekler neredeyse aynı boylarda büyüyebiliyor. Yani gün sonunda hedefim şu, e, bundan önceki Red Rainbow'larda da öyle olmuştu. Baktığınız zaman hani tamam erkekler biraz daha kalıplı, dişiler biraz daha küçük küçük oluyor ya. Evet, yine erkekler biraz daha kalıplı olacak ama dişiler de aynı şekilde hani nasıl söyleyeyim böyle hamsi gibi ileriye doğru değil de leptosomalar gibi uzamayacaklar da daha tombul tombul. Şu an mesela şu kadrajda gördüğünüz balık gibi aynı o şekilde enine enine de böyle kalıplı balıklar olacak. Balık stres altına girdiği zaman beslenemiyor. Beslenemediği zaman doğal olarak formu istendiği gibi olmuyor. Şimdi e, bazı üreticilerin videoları var. YouTube'da görüyorum. Adam e, böyle plastikten büyük bir akvaryuma çevirmiş. Plastik bir depo gibi bir şey. Ama içerisinde inanılmaz derecede sayıda yavru ve e, yavrudan daha büyük boylarda balıklar var. Bir bakıyorsunuz diyor, diyorsunuz ki yani bu arkadaş bunun içerisinde bu kadar balık nasıl beslenir? İşte e, aynı boyda, aynı formda, aynı e, şekilde balıklar elde etmek için aslında yöntemlerden birisi de bu. Burada en önemli olay ne? Siz kalabalık tuttuğunuz akvaryum, şimdi kalabalık tutulmasını öneriyoruz eyvallah. Fakat kesinlikle ve kesinlikle suyunuzun kalitesi hiçbir zaman bozulmayacak. Ben birazcık bozulduğunu hissettiğim için direkt e, lufubuları ayırdım. Lufubular şu an alttaki akvaryumda. Şimdi orayı da biraz göstermeye çalışacağım. Bakalım gösterebilirsem. Evet. Lufubular burada şu an. Şöyle netleyebilir miyim? Biraz. Evet. Onlara da yem atmıştım. Yemleniyorlar yavaş yavaş, azar azar. Bunlara ayrı bir video yaparız. Yine konumuza dönelim. Evet arkadaşlar, taşların üzerinde gördüğünüz gibi yosunsuz alanlar var. Lufubuları yakalamak için taşları dışarı çıkarttım. Dışarı çıkarttığımda gölgede kalan yerler tabi yosun kaplamamış yerler meydana çıktı. Tekrar geri koyduğumda aynı birebir koyamadığım için şu an gördüğünüz gibi bazı yerler yosunsuz. Bakın mesela şu taşın üzerine baktığınız zaman yavaş yavaş yosun kaplamaya başlamış. Çok hızlı bir şekilde. Arkadaşlar bu işlemi dün yaptım ben. Yani bir gün önce yaptım. Muhtemelen on gün sonra bu akvaryumda yine bütün taşların her yeri e, komple diatom yosunu kaplanmış olacak. Bugün e, konumuz buydu. E, çok uzatmamaya çalıştım ama gene uzattım. altı dakika olduk. E, bir sorunuz vesaire varsa veya işte şu konuda da çekelim, video çekelim dediğiniz bir şey olursa yorumlarda bırakabilirsiniz. E, mümkün mertebe dönmeye çalışıyorum. Bir tane bir arkadaş e, pipo filtrelerle ilgili bir video istemişti ama elimde şu an uygun pipo filtre yok. Onun için henüz öyle bir video çekemiyorum.
Yakın gelecekte e, umarım onu da çekeriz. E, diyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi e, istekleriniz, yorumlarınız bizim için önemli. E, verdiğiniz, e, sorduğunuz soruya cevap verebiliyorsam mümkün mertebe dönmeye çalışıyorum. Herkese sağlıklı balıklar, keyifli hobiler diliyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.